Merhaba arkadaşlar. Sıradaki komutumuz Quick Trim komutu. Bu komutu açalım beraber. Nokta prt yapalım. Hatta şu araya alt tire ekleyelim. OK deyip bir modul açalım arkadaşlar. Arkadaşlar, Quick Trim komutu bizim yapmış olduğumuz çizimlerde istemediğimiz parçaların kesilmesine, çıkartılmasına çizimden yarayan bir komuttur. Bir dikdörtgen oluşturalım. Sonrasında ortasından bir çember geçirelim. Bir tane doğrumuz bu şekilde geçsin. Karmaşık bir şekil oluşturalım. Şuradan bir doğru geçsin. Şuradan da bir doğru daha geçsin. Şimdi Quick Trim komutu buradaki komuttur. Bu komuta tıklayıp seçeceğimiz Curve to Trim seçeceğimiz çizgiyi, doğruyu üzerine gelip tıklamamız yeterli. Bakın üzerine geldim. Bir saniye. Evet. Üzerine gelip tıkladım. Üzerine gelip tıkladım. Tabii ki bununla kalmıyor. Sol tuşa, faremizin sol tuşuna basılı tutarak çizgiler oluşturup çizginin geçtiği yerdeki doğruları kesebiliyoruz. Mesela bu çizgiyi şu şekilde dolandıralım etrafından. Buradan geçirelim. Sonrasında şöyle gelelim. Burayı silelim. Şurayı silelim. Şurayı silelim. Bakın gördüğünüz gibi istenmeyen kısımları Quick Trim komutu vasıtasıyla silebilmemiz mümkün. Genel hatlarıyla Quick Trim komutu bu şekilde. Bir sonraki komutta, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.